Bu merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Türk futbolunun köklü çınarı Galatasaray, bugünlerde sadece saha içinde değil, kulüp binasında da tarih yazmaya hazırlanıyor. Orta Doğu'nun dev kulüplerinden Al-Nassr'ın arkasındaki güç, Suudi Arabistanlı Şeyh, sarı kırmızılı kulübü satın almak için akıl almaz bir teklif sundu. Teklifin bedeli ise dudak uçuklatan cinsten, tam dört milyar dolar. Spor dünyası bu haberi konuşuyor. Bir tarafta Avrupa'da asırlık geçmişiyle saygı gören Galatasaray, diğer tarafta Cristiano Ronaldo, Sadio Mane gibi yıldızlara sahip Al-Nassr'ın finansal patronu. Bu evlilik, futbol tarihini baştan yazabilir. Galatasaray'ın C E O'su, kulübün kaderini değiştirecek bu teklif karşısında duygularını saklamadı. Koyu bir Galatasaray taraftarı olarak bilinen C E O, bu sadece bir satın alma değil, bir dönüşüm hikayesi sözleriyle bu sürecin sıradan bir sponsorluk anlaşması olmadığının altını çizdi. Peki, bu dev anlaşmanın perde arkasında ne var? Şeyh'in İstanbul'a gönderdiği özel temsilciler, Florya tesislerinde haftalardır gizli görüşmeler yürütüyordu. İlk temasta, sadece tesis değil, kulüp kültürü, taraftar yapısı ve UEFA vizyonu da masaya yatırıldı. Galatasaray taraftarı, bu gelişmeler karşısında ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım, Avrupa şampiyonluğuna giden yolun bu yatırımla açılacağına inanıyor. Diğer kesim ise kulübün ruhunun satılacağı endişesi içinde. Ancak herkesin ortak noktası tek, böylesi bir teklif, daha önce hiç olmadı. Şeyh'in finansal planı oldukça net. İlk aşamada bir nokta iki milyar dolarlık altyapı ve stat modernizasyonu. Ali Sami Yen Spor Kompleksinin çatısına yerleştirilecek dev L E D paneller, holografik ekranlar ve yapay zeka destekli taraftar deneyimi. Bu proje, sadece Türkiye'nin değil, Avrupa'nın da en teknolojik stadyumunu vaat ediyor. Transfer politikası da tamamen değişecek. Suudi fonunun etkisiyle, dünya yıldızları sarı kırmızı formayla boy gösterebilir. Galatasaraylı scout ekibi şimdiden Güney Amerika ve Afrika'da yeni yetenekler için çalışma başlattı. Kulübün global kimliği, bu hamleyle yeni bir seviyeye taşınacak. Kulüp içinden sızan bilgilere göre, başkan ve yönetim kurulu bu teklifi detaylı şekilde inceliyor. Ancak C E O'nun öncülüğünde bir vizyon belgesi hazırlanmış durumda. Bu belge, kulübün sadece sportif değil, ekonomik ve teknolojik geleceğini de şekillendirecek. Futbol kamuoyunun gözü kulağı bu gelişmede. UEFA ve FIFA da bu dev satın almayı yakından takip ediyor.
Eğer bu anlaşma hayata geçerse, Galatasaray dünyada özel fonla yönetilen ilk Avrupa kulübü olacak. Bu da futbol ekonomisinde yepyeni bir çağın başlangıcı anlamına geliyor. Taraftarlar sosyal medyada ruhu satmayın ile yeni çağ başlasın etiketleriyle kıyasıya tartışıyor. Ultraslan grubu ise henüz resmi bir açıklama yapmadı. Ancak kulislerde, bazı tribün liderlerinin bu satın almaya olumlu baktığı konuşuluyor. Galatasaray camiası için karar haftası başladı. Önümüzdeki günlerde yapılacak olağanüstü genel kurul toplantısında, üyelerin oyları bu tarihi hamleyi onaylayabilir ya da rafa kaldırabilir. Heyecan dorukta, belirsizlik havada. Futbol sadece doksan dakika değil, bir tutkudur. Galatasaray ise bu tutkunun adıdır. Şimdi sorulması gereken soru şu: bu tutkuyu yeni bir çağın vitrinine mi çıkaracağız, yoksa kendi öz değerlerimize sımsıkı mı sarılacağız? Şeyhin açıklamaları da bekleniyor. Kendisine yakın kaynaklar, Galatasaray bir marka, biz bu markayı büyütmeye geliyoruz diyerek niyetin yalnızca para değil, prestij olduğunun altını çiziyor. Ancak Türk halkı kolay ikna olmaz. Burada mesele sadece futbol değil, bir mirasın geleceği. Bu hikaye burada bitmeyecek, aksine yeni başlıyor. Kıta Avrupa'sından Asya çöllerine uzanan bu köprüde, Galatasaray adını tarihe altın harflerle mi yazacak, yoksa bu rüyadan uyanıp bildiği yoldan mı yürüyecek? Tüm gözler artık Galatasaray'ın kararında. Dilersen bu metni video roteiro, locuço, mançete ou triat Twitter tarzında da uyarlayabilirim. İlgilenir misin? Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray'ın bu dev satın alma teklifine karşı içinde bulunduğu ikilem, aslında tüm futbol dünyasının yaşadığı değişimin aynası gibi. Geleneksel kulüp yapıları, küresel sermaye karşısında direnmekte zorlanıyor. Ancak Galatasaray gibi tarihle yoğrulmuş bir camianın, bu rüzgara nasıl karşılık vereceği merak konusu. Al-Nassr'ın sahibi olan Şeyh'in, Galatasaray'a olan ilgisinin yalnızca finansal değil, duygusal sebepleri de olduğu konuşuluyor. Gençlik yıllarında İstanbul'da eğitim aldığı ve Galatasaray'ın Avrupa zaferlerine tanıklık ettiği söyleniyor. Bu da teklifin ardındaki motivasyonu sadece kar değil, prestij ve hayranlık haline getiriyor. İddialara göre, anlaşmanın tamamlanması durumunda Şeyh, kulüp yönetimine doğrudan müdahale etmeyecek. Ancak Stratejik Yönetim Kurulu'na atayacağı danışmanlar aracılığıyla Avrupa düzeyinde bir yeniden yapılanma süreci başlatacak. Bu, Florya'dan Riva'ya uzanan vizyonel bir devrim anlamına geliyor.
Bir diğer dikkat çeken detay ise, altyapı yatırımlarına ayrılacak bütçe. Galatasaray altyapısı, Suudi fonuyla birlikte tamamen modernize edilerek Avrupa'nın önde gelen genç yetenek fabrikalarından biri haline getirilecek. Yeni Arda Gülerler, yeni Musleralar bu vizyonun meyvesi olabilir. Bu hamlenin sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de bir milat olabileceği konuşuluyor. Çünkü bu satın alma gerçekleşirse, diğer büyük kulüplerin de benzer yatırımcıları çekme çabası artacak. Fenerbahçe ve Beşiktaş cephesinde şimdiden bazı endişeli bakışlar mevcut. Avrupa basını da bu gelişmeye kayıtsız kalmadı. İtalyan gazetesi Gazzetta dello Sport, Türk devi globalleşme yolunda dev bir adım atıyor manşetini atarken, İngiliz The Guardian, bu süreci Avrupa futboluna Arap dokunuşu olarak tanımladı. Herkesin gözü İstanbul'da, Galatasaray'da. Ancak her fırsatın içinde risk vardır. Taraftar grupları, özellikle kulübün renkleri, arması ve isminin herhangi bir şekilde değişime uğramasına şiddetle karşı. Sosyal medyada Galatasaray Galatasaray'dır etiketi kısa sürede gündem oldu. Bu, duygularla mantığın çarpıştığı bir zemin. Bu süreçte Fatih Terim gibi kulübün efsane isimlerinin görüşü de merak ediliyor. İddialara göre Terim'e danışılarak sürecin hem sportif hem kültürel yönleri değerlendiriliyor. Eğer Terim bu sürece destek verirse, kamuoyundaki algı tamamen değişebilir. Tüm bu yaşananlar, futbolun sadece bir oyun olmadığını bir kez daha hatırlatıyor. Statlar artık yalnızca maçların değil, ekonomik savaşların ve stratejik hamlelerin oynandığı sahnelere dönüşmüş durumda. Ve Galatasaray, tam da bu sahnenin merkezinde duruyor. Bu anlaşma gerçekleşirse, yalnızca Galatasaray değil, Türk futbolu da küresel haritada yeni bir konuma yerleşebilir. Ancak soru hala ortada. Bu fırsat, bir altın bilezik mi yoksa ruhu teslim alma bedeli mi? Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.